Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte Minecraft Kasar Craft Block'ta e, Among Us karakterini tasarlayacağız. Gördüğünüz gibi karakterimiz bu arkadaşlar. Şimdi karakteri silip baştan yaratacağız si- sizlerle. Şimdi karakterlerimizi önce siliyoruz şimdi. Ve başlatıyoruz. İlk önce deri olarak mormer deli. Gö- gözleri Among Us'ımızın gözü olmayacağı için s- bir göz sallıyoruz. Ağız da yok. E, hayırlarda ama bir saçı da yok. Ama şimdi glasses gözlüklere geliyoruz arkadaşlar. Ee, kırk dokuz numaradan gözlüğümüzü seçiyoruz. Şapkalara ge- e, e, geliyoruz ve altmış dokuz numara, numaradaki şapkamızı çekiyoruz. Jacket'larda ise arkadaşlar bakalım kırk dokuz numaramızda bu bulunmakta. Pantolonlarda ise kırk dokuz numaraya geliyoruz arkadaşlar ve Among Us karakterimiz arkası böyle olsa bile ta- tasarladı karakterlerimizi arkadaşlar. Ee, yeni böyle videolar gelmek için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ba- görüşürüz. Bay bay.